Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ee, ikinci denememizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bu denemenin P D F'ini e, videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar. İndirip kendiniz de çözebilirsiniz. Başlayalım. Hangi boşluk türünde hakim hukuk yaratır? Hakimin hukuk yaratması arkadaşlar hukuk boşluğunda gerçekleşir. Hukuk boşluğu nasıl oluşur? Yazılı ve yazısız e, kaynaklarda e, uygulanacak bir hüküm yoksa hukuk boşluğu oluşur ve hakim hukuk yaratır arkadaşlar. Kanunda hukuki bir olaya uygulanacak bir hükmün bulunması, arkadaşlar bulunması diyor, dikkat edelim. Ancak bu hükmün tam olarak uyuşmadığı, yeterli olmaması durumundaki boşluğa örtülü boşluk denir arkadaşlar. Hüküm var ama bu hüküm tam olarak uyuşmuyor. O zaman örtülü boşluk vardır. Hangisi medeni hukukun bölümlerinden biri değildir? Medeni hukukun alt bölümleri var arkadaşlar. Aile hukuku, kişi hukuku, eşya hukuku ve miras hukukudur. İş hukuku karma hukuka girer arkadaşlar. Medeni hukukun alt bölümlerinden biri değildir. Milletvekili adayı olmak için görevlerinden çekilmesi gerekenler hangileridir? Hakimler ve savcılar görevlerinden çekilmesi gerekir. Silahlı kuvvet mensupları görevlerinden çekilmesi gerekir. Memurlar görevlerinden çekilmesi gerekir ama işçilerin görevden çekilmesine gerek yoktur. Milletvekili adayı olabilmek için bir, iki, dört arkadaşlar. Edirne. Milletvekili adayı ola, olmak için görevlerinden çekilip seçim sonrası görevlerine dönemeyenler hangileridir? Arkadaşlar milletvekili seçilemediklerinden dolayı görevlerine dönemeyenler, memurlar görevlerine geri dönebilir. Zaten bunlar istifa etmiyordu arkadaşlar. bir ve iki milletvekili olamadığı durumlarda görevlerine geri dönemezler. bir, iki arkadaşlar. Yani hakimler ve savcılar ve silahlı kuvvet mensupları milletvekili adayı için istifa ettikten sonra seçilemeyip geri dönemezler. Seçim adayları görevlerine geri dönemezler. T B M M'nin parlamento kararlarından biri değildir. T B M M iç tüzüğü parlamento kararıdır arkadaşlar. Milletvekilinin düşürülmesi parlamento kararıdır. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması parlamento kararıdır. Meclisin tatile girmesi düşürücü arkadaşlar ama parlamento kararıdır. Para basılmasına karar verme bu kanunla olur arkadaşlar. Parlamento kararı değildir. Paraların üzerinde yazar zaten şu sayılı kanuna göre. Bu kanunla yapılan bir şey olduğu için parlamento kararı değildir arkadaşlar. Parlamento kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Ama istisnai bazı parlamento kararına karşı yargı yolu açıktır. Bunlar hangileridir? Arkadaşlar T B M M iç tüzüğü e, istisnai durumlardan biridir. Parlamento kararı olmasına rağmen yargı yolu açıktır. Milletvekilinin düşürülmesi yargı yolu açıktır. Yasama dokunulmazlığının kaldırılması yargı yolu açıktır. Meclisin tatile girmesi parlamento kararıdır ama yargı yolu kapalıdır arkadaşlar. bir, iki, üç istisnai durumdur.
Bunları bilelim. Ayrıca milletvekili düşürülen bir milletvekili yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvurur. Anayasa Mahkemesi on beş gün içinde cevap verir arkadaşlar. Hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden biri değildir? Anayasa Mahkemesi'nde on iki üye seçmek. Evet arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi üye sayısı on beştir. üç tane T B M M seçer, on iki tane Cumhurbaşkanı seçer. Danıştay üyelerinin bir bölü dördünü seçmek. Evet arkadaşlar, doğrudur. Ee, bir bölü dördünü Cumhurbaşkanı seçer, üç bölü dördünü H S K seçer arkadaşlar. H S K'ya dört üye seçmek. Doğrudur arkadaşlar. H S K on üç üyeden oluşur. yedi üyeyi T B M M seçer, dört üyeyi Cumhurbaşkanı seçer, bir üye e, Adalet Bakanı'dır, bir üye Adalet Bakanı yardımcısıdır arkadaşlar. Genelkurmay Başkanı atamak Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden arkadaşlar. Dekanları atamak Cumhurbaşkanı görevi değildir. Rektörleri atamak e, Cumhurbaşkanı görevidir arkadaşlar. E, dikkat edelim buna da. Güzel bir soru. Hakimler Savcılar Kurulu üye sayısı yukarıda söylemiştik on üç arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi üye sayısı on beş arkadaşlar. Tekrar burayı belirtelim. Hakimler e, Savcılar Kurulu üye sayısı arkadaşlar. Şöyle yedi tane T B M T B M seçer arkadaşlar. dört tane Cumhurbaşkanı, bir tane Adalet Bakanı, bir tane Adalet Bakanı, e, Bakanı yardımcısı arkadaşlar. Anayasa Mahkemesi on üç üye olur. üç üyeyi T B M seçer. T B M. Geri kalan on iki üyeyi Cumhurbaşkanı seçer arkadaşlar. Cumhurbaşkanı. Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı kim seçer? Üyeleri kendi aralarında seçer. Anayasa Mahkemesi seçer, T B M seçer, Cumhurbaşkanı seçer, H S K seçer. Arkadaşlar uyuma, Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanını Anayasa Mahkemesi seçer arkadaşlar. Dünya Bankası'nın merkezi neresidir? I M F Uluslararası Para Fonu merkezi neresidir? İkisi de Washington'dur arkadaşlar. İkisini de belirtmek istedim. Dünya Bankası'nın merkezi Washington, I M F'nin e, merkezi Washington arkadaşlar. NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin merkezi Brüksel arkadaşlar. Olayla bilelim. Yeni başlayan bir memurun izin hakkı kaç gündür? Arkadaşlar yeni başlayan bir memurun, Allah izniyle siz de atarsınız inşallah, bunu görürsünüz. Yeni başlayan bir memurun yirmi gün izni vardır. on yıl tamamladıktan sonra izin otuz güne çıkar arkadaşlar.
Hangisi memurlara verilen disiplin cezalarından biri değildir? Uyarma disiplin cezasıdır, kınama disiplin cezasıdır, aylıktan kesme disiplin cezasıdır, memuriyetten çıkarma disiplin cezasıdır ama geçici, geçici olarak uzaklaştırma bir disiplin cezası değildir. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, P D F'i videonun altında bulabilirsiniz.